Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Yılbaşı sepetimiz part iki videosu devam ediyoruz. Tek videoda sizleri bunaltmak istemedim arkadaşlar. Ben e, sepetimi şablonuma göre ördüm. Zaten ilk üç dört sırayı birlikte örmüştük. Bakın sepetimizin şablona göre görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de sıkıntı yaşamadan devam edebilmişsinizdir. Tekniğimiz zaten aynı. Sadece şablondaki renkleri yerleştirerek sepetimi bitirdim. İç görüntümüzde bakın gayet temiz, çift renk çalışmış olmamıza rağmen, hatta çift renk çalıştık ama iplerimiz hep birer buçuk kattı. Buna rağmen iç görüntümüz gerçekten temiz. Dıştan da zaten gördüğünüz gibi motiflerimiz de bu şekilde. Başak modelli olarak çalıştık. Bu videomuzda da şimdi ben e, şablonu bitirdim. Şablonu size tekrar şöyle bir göstereyim. Şablonumuz bu şekildeydi. Tekrar kısa bir hatırlatma olsun. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Sizler ilmeğinizin sayısına göre şöyle arkadaşlar yaklaşık sayfayı ikiye ayırıp kendi motifinizi oluşturabilirsiniz. Zaten diğer yarısı da şuradakinin aynı simetri olacak şekilde örüyorsunuz. Bunları ilk videoda sizlere gösterdim. Şimdi kapanış videosunu yapacağım. Ee, ağız kenarını nasıl yapıyorum onu sizlere göstermek istiyorum. Ben tabanı yeşille ördüğüm için şu üst kısmında kırmızıyla kapatırsam hiçbir esprisi olmaz. Tekrar yeşille kapatmayı düşünüyorum. Yine tercih sizin tabii ki. Ben kırmızı ipimi artık şöyle bitiriş şu son e, yeşille yapmışım. Şu kırmızı ipimi birazcık mesafe vererek kestim ve artık kırmızı ipimle şu anda benim işim bitti. Artık şu yeşil ipimle ağız kenar kapanışını yapacağım. Şu ipi de e, bir sonraki sırada ya da e, şu alt aralardan geçirerek kaybedeceğim. Benim diğer sepet kapanış videolarımı izleyen arkadaşlarım zaten üç aşağı beş yukarı biliyor. En öncesinde ben ağız kısmına bir böyle ip sürme tekniği mutlaka yapıyorum. Çünkü e, neden? Şöyle öncelikle sanki bir üst sıraya geçiyormuş gibi ilmeğimi arkaya atıyorum. Bu ip sürmeyi neden yapıyorum? Üzerine ters sık iğne tekniği yapacağım. Alt kısmı daha dolgun dursun istiyorum. İlmeğimi geriye attım. Tekrar şuradan boşluktan bu ilmeği de alarak yeşil ipimi Ön kısma çıkardım. Bu yapacağım işlemde e, yukarı doğru bir yükselme işlemi, bir arttırma, azaltma hiçbir şey yok. Sadece gördüğüm her boşluğa, bakın şu aralarına batmıyorum. Bu sefer sık iğne gibi ilmeklerin boşluklarına batıyorum ve ipimi kaydırıyorum. Tabanda da bu tekniği kullanıyoruz. Ağız kapanış kısmında da bu tekniği kullanıyoruz. Bu işlemi başlangıç noktama kadar devam edeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra ağız kısmı hem daha düzgün hem de daha tok duracak. Üzerine de tekrar bir ters sık iğne yapacağız. Sepetimiz daha şık bir hale gelmiş olacak. Eğer yılbaşında e, hazır bir hediye almak, tabii ki şu anda e, malumunuz süreç biraz sıkıntılı. Evde kendiniz bir şeyler yapıp hediye etmek istiyorsanız bakın bu sepet ve bunun renkleri hem kendi el emeğiniz olmuş olacak, hem güzel bir hediye. İsterseniz kendi evinizin e, dekorasyonu için de kullanabilirsiniz. Bakın yeşille yapmamız gerçekten güzel bir hava kattı. Çünkü tabanımız yeşil, ağacımız yeşil, kırmızı zaten çoğunlukta olduğu için kırmızı ile yapsaydım üst kısmı e, silik kalacaktı. Bu şekilde sona kadar devam edeceğim. Bu kısmı arkadaşlar ben şu baş kısma gelene kadar devam ediyorum. Başlangıçtaki noktama kadar geldim. Son şöyle arkadaşlar. Bir tane daha var arkadaşlar. Bakın şuraya da yapmam gerekiyor. Ama ben bunu yapmayacağım. Şimdi nasıl bir işlem yapıyorum onu sizlere göstereceğim. İpimi kestim birazcık mesafe bırakarak. Bu ilmeği buradan çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra şu ilk yaptığım, bakın ilk yaptığım içerisinden geçirip de ilmeği atıp yapmıştık. Onun içerisinden geçireceğim. Burada bir bütünlük oluşturmak istiyorum. Çünkü e, bunu yapmayıp da diğer ters sık iğneye başladığım zaman burada bir potluk olsun istemiyorum. Bütün yüzey temiz ve eşit olsun istiyorum. Bunu da bu içerisinden geçiriyorum. Şimdi bu ipi arkaya atacağım. Şöyle arkadan boşluktan tığımı çıkartıp Yeşil ipimi arkaya attım. Evet, sepetimiz bu şekilde oldu. Şimdi üzerine bir de ters sık iğne tekniğini uygulamak istiyorum. Böyle isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz ama üzerine farklı bir işlem daha yapacağım. Şurada ipim inceli kalınlı çıkmıştı. Ben onu orada kestim. Normal başladığı düzeyden tekrar ipimi kattım ve devam ettim. Şimdi bunu iç kısmına nasıl yedireceğiz onu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tekrar yeşil ipimle devam edeceğim. İlmeğimi şöyle nereden atacağım? İlmeğimizi burada kapattık. Şurada da malum bir yarım böyle iplerimiz var. O yüzden ben herhangi farklı bir noktadan başlıyorum. Şöyle bakın. Bir noktadan batıyorum. Şu aralardan değil, şöyle boşluk olan yerlerden, rahat batırabildiğim yerden batırıyorum. Ve bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Normal bildiğimiz bir sık iğne. Ters sık iğne dediğim zaman e, örgümüzü normalde biz işte sağdan sola doğru devam ediyoruz. Bu sefer tam tersini yapacağım. Geçmiş videolarımızda daha detaylı olarak anlattığım e, ağız kenar kısmı yapılışı videom da var arkadaşlar. Onlardan da bakabilirsiniz. Bu sefer işlemimi geriye doğru yapıyorum. Normal bir sık iğne yapıyorsam bunu e, ördüğüm yönün tabii ki e, hani solak arkadaşlar için nasıl olacak bilmiyorum ama e, bu şekilde sağ ile örenler arkadaşlar bakın bir geriye bata bata bu şekilde ters sık iğnemizi yapacağız. Görüntümüz bu şekilde olacak. Bence daha şık ve daha dolgun bir görünüm oldu. Siz bu sepete isterseniz kulp da ekleyebilirsiniz. Daha büyük yapıp için daha büyük hediyeler koyabilirsiniz. Ya da kediniz için böyle bir yatak olabilir, yılbaşı temalı. O şekilde de yapabilirsiniz. Evet, ters sık iğnesi tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktama kadar devam edeceğim. Ee, bu arada dediğim gibi şu ipleri de iç kısmından şöyle alıyorum. Bu ipim de içinde olacak şekilde örgümü devam ediyorum. Böylece o iplerle uğraşmamış olacağım. Bu e, şu örgünün içerisinde kalmış olacak. Şunu da şöyle çektiğim zaman ördükçe şu başlarını da keseceğim.
Evet, bu şekilde başlangıç noktama kadar ters sık iğnemi yapacağım arkadaşlar. Evet, çok az bir kısım kaldı arkadaşlar. Şimdi e, şu birleşim ve bütünlüğü nasıl yakalıyoruz onu göstermek istiyorum. Bu arada şu başlangıç ipim vardı. Onu da böyle altına katıyorum. Ve örgüme devam ediyorum. Son bir ilmeğim kaldı. Şu da ipimi keserken bundan kaynaklı. Bunu da şöyle içerisine bükeceğim. Bunlar sizin de başınıza gelebilir arkadaşlar. Buna güzel bir görüntü vermek için alt kısmı saklıyorum. Şimdi şu ilmek benim ilk yapmış olduğum ee, sık iğneydi. Ondan sonra ters sık iğne yapmaya başlamıştık. Ona da batıyorum aynı şekilde. Şimdi kapanışını yapıyorum. Mutlaka o ilmeğe de batın ve kapanışını yapıyorum. Biraz mesafeli bırakıp kesiyorum iplerimi. Şimdi çıkarttım ve burayı sıkılıyorum. Şimdi bu ipi nasıl yok edeceğim? Burada bir bütünlük oluşmasını istiyorum. Şu aralardan batırıp iyice de çekip bunu yok edeceğim. Aralardan kaydıra kaydıra tekrar şöyle batıyorum. Aslında dolandırıyorum. Evet. Böylelikle o kısımda bir bütünlük oluşmuş olacak. Fazla gelen ipimi de istediğiniz kadar bunu devam ettirebilirsiniz. Çok fazlaya da gerek yok. Bu ipimi de buradan kesiyorum. Bunu da içine katarak örmüştüm. Evet, şimdi şu kırmızı ipim kaldı. Bunu isterseniz arkadaşlar silikonla da yapıştırabilirsiniz. İsterseniz şöyle arkadan çekip şu ilmeklerin arasından, yeşilden geçirmeyelim. Kötü bir görüntü olmasın. Bu kırmızıların arasından bunu çekip keseceğim. Evet, maksat geriye çıkmasın. Evet, kırmızı ipimizi de hallettik.
Sepetimiz bu şekilde arkadaşlar. Yılbaşı sepetimiz hazır. İsterseniz bunun etrafına bir sıra daha yeşille e, bu işlemin altında yaptığımız ilk sürmeyi tekrar yapabilirsiniz. O sepete daha böyle sıkı bir form verecektir. Hatta yapalım arkadaşlar beraber. Çünkü ben yapılması taraftarıyım. Bu sefer ipimi tek kat kullanıyorum. Çok fazla kalın olmasını istemiyorum, daha fazla. Eğer ipiniz de kalınsa arkadaşlar onu da inceltip o şekilde örebilirsiniz. Şimdi herhangi bir noktadan battım. İpimi çıkarttım. Yapacağım işlem, her bir ilmeğe birer defa batacağım. Biraz önce sepet kapanışı yapar gibi hepsine birer defa batarak ilmeğimi kaydıracağım. Bu işlemi de yaptıktan sonra sepet ağız kenarı gerçekten sağlam ve sıkı olmuş olacak. Ama yapmayıp bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tercih tabii ki sizin. Bakın görüntü bu şekilde olacak. Yaptığımız işlem her bir ilmeğe birer defa batmak. Dediğim gibi yapmayıp bırakabilirsiniz. Ya da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu işlemi son kısma kadar yapacağız. Sadece ipimizi kaydırıyoruz içerisinden. Son kısma kadar geldim. Yine bir bütünlük oluşması için ipimi kesiyorum. Hemen şöyle çıkardım. Yani aslında şurada son bir tane daha yapmam gerekli. Onu yapmadım. Görüntümüz güzel olsun diye. Şu ilk yaptığım V'nin içerisinden bu ilmeği geçirdim. Hemen şuradan da bu ipi geçiriyorum. Bakın şöyle bir bütünlük oluştu. Bunu da malum arkadan geçirmemiz gerekiyor. Bu ilmeği de arkadan çekiyoruz. Ve bakın bitiriş görüntüsü bu şekilde. Şimdi içeriden şu iplerimi de kaybedeceğim.
Evet, mantığımız aynı zaten arkadaşlar. Bunları dediğim gibi isterseniz silikonla da yok edebilirsiniz. Bu arada bu ikinci ip, e, ipim hafif böyle bir incelme kalınlaşma yaptı. Aynı olması için ben de kalın ve ince olan kısmı aldım. Ondan sonra kestim ve normalleştiği yerden tekrar başladım örmeye. Bunları da bu şekilde bu aralardan geçirip yok edebilirsiniz. Diğerini de aynı yapacağım. Bir düğüm atıyorum. Burası başlangıç nokta. Şöyle yok edeceğiz. İsterseniz silikonla da bu iş olur. Maksat görüntü temiz olsun. Evet. Sıkı da çektim ki e, orada sonradan yapılan işlem potluk yapmasın. Sepetimiz hazır. Bakın şu görüntü biraz önce dediğim gibi ipi biz bir buçuk kat ördüğümüz için orada kesintide yaşanan bir sıkıntı olmuş. Onu da içe attım. Ve sepetimiz hazır arkadaşlar. Bakın oldukça da büyük bir sepet oldu. Bayağı içine malzeme de alır. İsterseniz böyle süs malzemelerinizi de koyabilirsiniz. Her şey için kullanabilirsiniz. Şimdi sepetimiz bu şekilde hazır. Bir sonraki partta arkadaşlar mutlaka e, partları kaçırmayın. İlk partımız yapılıştı. Bu partımızda ağız kenarını yaptık. Üçüncü partında da süslemeye geçiyoruz.